Herkese yeni bir videodan merhaba. Bir öğretmen arkadaşım çok güzel bir program geliştirmişti. Benden öğrencilerin bilgilerini sınamak için nasıl bir test oluşturabileceğini sordu ve böyle bir video istedi. Ben de ona istinaden sizlere bu videoyu çekiyorum. Diyelim ki hocamın yaptığı gibi çok güzel bir anlatım yaptınız program içerisinde. Kendisi işte şeyleri tanıtmıştı, müzik aletlerini tanıtmıştı. Bu müzik aletlerini tanıttıktan sonra müzik aletinin sesi gelsin ve öğrenciler bu sesin hangi çalgıya ait olduğunu bilsinler. Böyle bir test oluştursun istiyordu. Şimdi bunu nasıl en basit haliyle oluşturabiliriz onu göstereceğim. Ben normal soru olarak oluşturacağım, soru cevap olarak oluşturacağım. Bir sonraki videoda belki buton olarak oluşturmayı gösteririm sizlere. Şimdi diyelim ki bir başlangıcımız olsun. Şuraya bilgimizi sınayalım yazıyorum. Şöyle yerleştirelim. Buradan bir buton alacağım kendime. Tabii ki siz süsleme işini kendiniz yaparsınız. Ben hızlıca nasıl yapıldığını gösteriyorum sadece. Diyelim ki konu bitti. Öğrenciler testi yapmak için bu sayfaya kadar geldiler. En son konu anlatımını bitirdikten sonra bir haber salma işlemi yaparak bu sayfaya gelmesini sağlayabilirsiniz. Onu diğer videolarımda göstermiştim zaten. Şunlara tıklanınca görünmesini, aynı şekilde bu karakterimin de tıklanınca görünmesini istiyorum. Şu başla butonuna basıldığında, bu kukla tıklanınca gizlen ve olaylar haber bir haberini sal diyorum. Haber bir haberi gelince bu da gizlensin. Güzel. Şimdi buradan sonra artık sorumuzun gelmesini istiyoruz. Sorumuzda da hocam şöyle bir şey istemişti. Arkadan işte ses gelsin ve bunun hangi çalgıya ait olduğunu öğrenciler kendileri girsinler veya butona tıklayıp devam etsinler istemişti. Şimdi bunu gerçekleştireceğiz. Buraya tıkladım. Ses hangi çalgı diyorum mesela. Bunu yerleştirelim. Şurada gözüksün. Tıklanınca bu karakterim gizli olmuş olacak. Ne zaman gelecek? Başta bize ne haberi salmıştı? Haber bir haberini salmıştı. Olaylar diyorum. Haber bir haberi gelince görün ve ses. Sesler kısmından çalgılara girelim.
Tamam, bu olsun. Ve bu sesi bitene kadar çalsın. Daha sonra kontrol bir saniye beklesin ve bizden cevap almayı beklesin. Kontrol eğer işlemlerden bizim yanıtımız eşitse, varsayalım bu çalgı x olmuş olsun. X'e olaylar haber 2 haberini salsın diyelim. Şimdi buraya kadar bir deneyelim. Yaptık. Evet. Şimdi haber 2 haberi gelince diyelim. Bu gizlensin. Sonra tekrardan bir karakter oluşturuyorum. Hangi çalgı diyelim. 2. İkinci sorumuz olsun bu da. Geldik. Şöyle olaylar tıklanınca görünüm gizlensin. Bu ne zaman gelecek? Haber 2 haberi gelince görün. Bu da şuradan yine seslerden başka bir çalgıya bakalım. Bu olsun. Bu sesi çalsın. Bir saniye beklesin ve yeni soruyu yöneltsin. Şuraya kadar yine bakalım. İkinci çalgımız da geldi. İkinci soruya geçmiş olduk. Bunun arkasından tabii siz bu sırada şu eğer ise kısmını, değilse kısmında mesela yanlış yaptıysa cevabınız yanlış diye yeni bir karakter oluşturabilirsiniz. İşte en son bittiğinde totalde işte kaç doğrusu kaç yanlışı olduğunu veri kısmından değişken oluşturarak tutabilirsiniz. Mesela işte doğrusu eğer doğru olduğunda, şu haber iki haberini sağladığında verinin de bir artmasını sağlarsanız kaç tane doğrusu kaç tane yanlış olduğunu gösterebilirsiniz. Buton kullanırken de yine bir küçük anlatayım sizlere. Burada Diyelim ki şu diziyi kullandık ve burada soru sormadık da 3 tane buton oluşturduk. Bu 3 tane buton oluşturduğumuzda butonlara bu sefer diyeceğiz ki bu buton tıklandığında bir sonraki soruya geçmesini sağlayacağız. Yani doğru cevabın olduğu buton tıklandığında bir sonraki soruya geçmemizi sağlayacağız. Şimdilik küçük ve basit, yani ilk başlangıç halindeyseniz bu test sizi kurtaracaktır. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.